Görüntüler geri sarılan bir banttan değil, hepsi gerçek. Engebeli arazide tehlikeli bir yolculuk, Rizeli Mustafa Mert'in yaptığı. Birçok sürücü düz yolda gitmekte zorlanırken, o kilometrelerce geri geri gidebiliyor. Şimdilik rekoru 10 kilometre. Bu şekilde araba kullanmak onun için bir hobi. Aslında yaptığı işin tehlikesinin farkında. Yanında yol konusunda yardımcı olmak için bir de arkadaşını bulunduruyor. İkili ne keskin virajlara ne de uzun çamurlu yollara aldırış ediyor. Mert bu tehlikeli yeteneğini zamanla geliştirmiş. Daha da geliştirip Guinness Rekorlar kitabına girmek istiyor. Bunun için zorlu arazi şartlarında sürüş yapıyor.
Engebeli arazimiz olduğundan dolayı zaman zaman böyle yollarda araba çıktığından dolayı bayağı geri geri gidiyoruz. Bu kabiliyeti artık kazanmış durumundayız. Ne kadar ileriye gidebilsek o kadar da geri gitme şansımız vardır. Düz alanda herkes gider tabii malum. Böyle dağlı, engebelli, zor. Biz bugün en zor yeri seçtik. Ha, daha zor yer varsa orada da aynı şekilde gösterimizi yapabiliriz. Evet, kesme beni.
Mustafa Mert'in bu maharetiyle Rekorlar kitabına girip giremeyeceğini ise zaman gösterecek.